Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Nostalji serisinin ikinci bölümüyle beraberiz. Bed Wars oynayacağız bugün. Tabii ki Lifeboat'ta adı üstünde Minecraft Nostalji. Bunu da yaklaşık bir o kadar bir beş dört beş senedir oynamıyorum. Neyse bakalım neler değişmiş Bed Wars'ta. Mini oyun seçici. Bed Wars. E, solo. Oğlum bu harita, bir tane harita vardı. Ee, umarım dur. Void Map. Neydi o haritanın adı? Frost. Ha, Frost. Frost olsun. Nostalji diyorsak Frost gelecek aklımıza bu soloda. Frost oynayalım. Umarım Frost olur. yirmi saniye içinde başlıyor. Bu arada videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın. Kanala da Allah belanı Medieval haritası geldi. Püh. Neyse e, oynarız. Oynarız. Kanala da abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın. E, bu haritayı bilmiyorum. Aa, bu haritayı hiç bilmiyorum. Zırh. Hmm, full şey tamam. Full olalım. Silahlar. Aslında bir tahta kılıç alınabilir veya taş kılıç. Bakalım bir. Şöyle bir alalım. Silahlar. üç iron şunu alalım ya. Bakalım bir bloklar. Hmm. Endstone'la değil de. Şunu da kaplayalım o zaman biz. B'de. Hop. Hop. Şöyle yapalım. Aa, bu kaplanmıyor mu? Böyle. Tamam, şöyle kaplayalım. Tamam. Şimdi kazmalardan şunu alalım. Oğlum aman diyeyim. Aman diyeyim. Şöyle alalım. Bunlarla rush'ı çıkarız herhalde ya. Biraz daha yün alalım. Tamam hadi. Yanımızdaki bir riskli durdu gibi be. Gidelim. Allah düşüyorduk ha. Ama tövbe tövbe. <laughs> Oo, zincir set çekti. Alabilir miyiz? Zincir set demir kılıç. Çok riskli bir ihtimal ama şu şekilde gelirse şuradan aşağı atarız bence. Attık attık attık. Aa, direkt kestik. Dur dur dur. Allah. Ee? Bak kaşınıyorsun ha valla. E o nasıl? Ha şöyle. Tamam kes, yedik. Yedik artık, kırdık mı yedik mi?
Gel buraya gel gel. Nereye kaçıyorsun? Gel gel. Kaçacak yerin kalmadı galiba. Gel. Tamam. Şunları bir giyelim abi. Beleşten zırh gayet iyidir. Ee, şuraya da demir kılıcımızı alalım. Adam bizim yerimize mide gitmiş. Şöyle. Kaç? Biz siyahız değil mi? Aynen. Şu yeşil yaşıyor mu abi? İnanın hiçbir fikrim yok ya. Nerede bu yeşil? Neyse dur bakalım bir. Ee, mor var orada. Mora saldıralım mı? Kırmızı mı o? Kırık. Hah, kırmızı. Koş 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 koş. Lag olma ha. Tamam. Ping çıkıyor sanki bir tık. Koş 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 koş. Orada bir fight dönüyor. Aha kazandık. <laughs> G G. <laughs> Al oğlum kolay oldu la. Bir oyun daha girelim. Return to lobby. Hadi bakalım dörtlü girdik. China haritasını verdi. Bildiğim haritalardan biri. Yani evet bakayım o harita mı o? Bir bakayım be. Ee, bu harita. Abo! Allah'ım bu haritayı biliyorum. Çok çok iyi biliyorum hem de. Çok çok iyi biliyorum bu haritayı. <laughs> Şimdi gel zırh çek. Şöyle yapsak ha. Hem şey alırız hem okey. Oradan kazma alalım. Ee, iron diyormuş. Tamam. Iron alalım şuradan. Direkt rush'a gideceğim. Bed'i de kaplayayım hadi şununla. Şunu kaplayalım bed'i. Çekil, çekil. Şununla kaplayalım bed'i biz. Tamam. Tamam ya. Şöyle yaptık. Gidelim. Allah belanı vermeye yanlış aldım. Şöyle yapalım. Şuraya alalım. Birazdan demir, e, tahta kazma alacağım için. Şunu alalım. Tamam gidelim ortaya. Allah <laughs> belanı hayır ya. Görmedim. Ya. <laughs> Ya hayır ya. Hayır ya. Bok mu var da düzgünce yol yapamıyorum. Sabit yol yapamıyorum. Allah'ım ya. Çekil çekil. Şuradan demir alayım dur. Adam gelmiş. Çekil çekil çekil.
Ya bak bak bak, yeşil gelmeye çalışıyor. Şerefsiz. <laughs> Turuncu. Of bak gidiyorduk yine. Oha, elmas kılıç yapmış hayvan. Şuraya gidersek bir canımız gitti. Okey. Hop. Gel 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 gel. Of of of. Allah! Kaç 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 kaç. Bir şeyler topladım oradan. Kaç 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 abi, kaç kaç. Bakayım ne almışım. Ee, bir tane altın almışım sadece, güzel olan. Bir gidelim de. Belki bir şeyler toplarız. Hadi altın çıksın da. Hadi hayır gelmeyin. Allah geldi geldi. Vur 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 vur. Allah kaç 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 kaç. Tamam tamam. Allah hayır hayır hayır. Ah kaç. Kaç kaç kaç. Vallahi kaçtım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Allah. <laughs> Kaç. Dur dur dur. Yapma yapma. Yapma yapma yapma. Elmas kılıç falan aldım oradan, yapma. Koş. Yukarı yukarı yukarı. Dur dur. Oradan bir şeyler kaptım ben. Durun. Şöyle alayım şunu da. Bir zincir ayakkabılığım yok galiba. Bir zincir ayakkabı lazım bana. Elmas kılıç kaptım acı. Dur dur dur. yirmi dört tane demir oldu. Şunları koyayım abi şuraya. Lazım olan alır. Ee, şöyle koyalım. beş tane altın lazım bana. <gasps> Lan ne vuruyorsun? Ama ee, dur bakayım bir. Ya of. Ya sen ne ne ya ne? <laughs> Ya tövbe yarabbim, ağzımı açtıracaklar bana. Ya sen ne yapıyorsun burada? Ne? Ya ne yaşıyorsunuz? Hayır hayır hayır, sakın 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 sen sen aman. O kadar lootum var, ölmeyeyim. Ben sana güvenmiyorum hiç. Tamam. Şşş, çaktırma çaktırma. Ama hayır hayır hayır. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hayır hayır ya. Niye niye dalarsın? Niye dalarsın? yirmi dört tane demir boşa gitti işte. Niye dalarsın ya? beş. Şunları alayım. Şöyle çekeyim abi. Ya sen ne yapıyorsun burada ya?
Selamünaleyküm. O gitti. Hop sen de öl. Öldü. Tamam kaç. Şimdi kaç. yirmi iki tane aldın. Lan sal verin, sal ne olur sal. Dur dur sal sal sal. Tamam. Ya sal. <laughs> Ya. Oyun neyle sınıyorsun beni, dur. Ya sen ne yapıyorsun burada? Ya ne yaşıyorsunuz siz burada ya? kırk beş. Ulan tamam, bütün lootumu topladım geri. Elmas kılıcım falan da var artık. Şöyle şey yapalım. Tamam. Zırh. Elmas set. Onanı avradını. Çok güçlü oldum bir anda. Ee, bir gol. Tamam. Alalım şundan da. Tamam. Bir anda çok güçlü oldum vallahi. Şu kırk tane şeyi şuraya koyalım da. Tamam. Şimdi gelin. Şimdi gelin karşıma. Şimdi çok güçlü oldum işte. Abi bir yatak kıralım ya. Böyle olacak iş değil bu. Oyun uzayacak ha. Ben size söyleyeyim, şu gideyim şunların yatağını kırayım. Koş. Selamünaleyküm. Hocam bir dakika. Bir saniye. Bir saniyenizi rica edeceğim. Tamam kırdım. Hayır hayır. Ama sakın sakın. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır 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 sakın sakın. Ama bir dakika bir dakika Ol- olmaz o. O olmaz işte. Hayır hayır. Hayır ya gitti gitti her şey gitti ya. Hay sinir oldum ya. Aa bok var da gaza geliyorum değil mi ben? Gel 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 sen düşmedi. Yeşil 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 yeşil. Sen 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 mi atladın beni? Senin yatağın yoktu. Öl. Hayır. O da öldü. Canım yok. Canım yok. Gel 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 gel. Ölmedi ya la. Bizim takım burada güzel. Gel gel gel. Yürek yedim dalarak ama öldürdüm. Canım yenilensin artık, fight'a girmeyeyim. Şimdi gidelim abi şunları kırmaya.
Hop. Hop. Allah'ım! Hayır hayır. Sakın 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 abi sakın sakın. Topuk. Koş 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 koş. Bu haritanın taktiği buydu. Bu haritanın taktiği buydu. Bu haritanın taktiği buydu. Bu haritanın Allah belanı. Bu haritanın taktiği bu. Bu ama ya. Yapma be, yapma be, yapma be, yapma be. Size koş koş koş. Morları kıracağım oğlum. Oğlum siz ne yapıyorsunuz aşağıda ya? Sakın sakın. Çok iyi. Geçtim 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 geçtim. Selamun aleyküm. Şimdi sen git. Öldü. Tamam. Kırdım kırdım. Gel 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 gel. Sen beni öldüren değil mi? Sen de gel, sen de sen de. Sen de. Heh, gel aynen. Ne oldu? Ha? Bir gaza geldim böyle. Sırada turuncular var. Sırada da turuncular var. Koş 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 koş. Ben de hoş. Oğlum ne yaptınız siz? Uğraştırmayın beni. Ya. Kırdım. Kırdım. Bütün yatakları ben kırdım. Şimdi hepinizi birden indireceğim. Tamam. Aşağıda. Allah. Yetişemedik. Gel. Bir dakika. Ya, ya şöyle vuracaksın, kır, korkmayacaksın adamdan. Adam zaten şey oldu. Heh, bu kadar ya. G G. Aa, on beş kilo almışız. Çok iyi. Şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz yani. Kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.